Görev köpeği kliniğe ishal olduğu şikayetiyle gelmişse hekim ilk defa klasik sebeplere bakacaktır. Normal diğer köpeklerdeki gibi ishal olmasının sebepleri nedir diye bakacaktır. Fakat bundan sonra hemen hızlıca görev köpeklerine özel ishal olma sebepleri araştırılmalıdır. Normal ev köpeklerinde ishal olmanın sebebi işte gıdalar, soğuk alma, hastalık, enfeksiyon vesaire gibi şeylerdir. Görev köpekleri yoğun bir koruyucu hekimlik şemsiyesi altında yaşadığı için bu yöntemler onlara çok, bu sebepler onlara çok gelmez. Nedir? Operasyon sırasında kötü kimyasallarla karşılaşmışlardır. Kötü ortamlarda bunlar olabilir. Ama genellikle görev köpekleri yoğun bir koruyucu hekimlik şemsiyesi altında yaşadıkları için onlarda böyle şeyler çok olmaz. Psikolojik sebeplerine bakmak lazım. Psikolojik sebeplerde de idarecisini kıskanma, idarecisinin ne tatmin olmama, oyunların az olması veya çok olması, eğitimdeki aksaklıklar gibi şeyler olabilir. Bunları hekim, eğitmeni ve idarecisiyle birlikte tartışıp birlikte karar vermelidir.